Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Türkiye'den bir tane abimiz bize hediyeler getirmiş. Baharat, kimyon. Kendisine çok teşekkür ederim öncelikle. Bulgur getirmiş. Sami abimiz buradan da sağ olsun. Kırmızı mercimek. Biraz da çorba yapmamız için yarma getirmiş. Yarma bulamamıştım buradan. Şöyle lokum getirmiş. Şöyle küçük çikolatalardan getirmiş. Kahve için. Şöyle yine lokum. Şöyle lokumlar getirmiş. Çok sağ olsun. Kesesine bereket. Hanım da eşarp istemişti. Daha önce bu abimiz oturum alırken bir zorluk yaşamış. Bize ulaştı. Biz de yardımcı olduk. Oturumunu aldık. Hanım da eşarp istemişti. Hanıma da eşarp getirmiş şöyle. Güzel. De bir tuzak kurulmuş gibi geldi bana. Videoyu da o yüzden çekiyorum. Çok teşekkür ederim öncelikle. Düşüncesi için, hediyeleri için. Hepinizin karşısında çok teşekkür ederim.
Tezgah lan!
Abi bu ne ya? Bu ne abi? Kumpas kurulmuş. Galatasaray forması getirmiş. Hemen abiyi aradım. Dedim ki abi dedim, sen dedim bir tane daha önce benim bir arkadaşım yine böyle sana Galatasaray forması alacağım, gıcıklık değil mi diye söylüyordu. Dedim onunla irtibata mı geçti yoksa? Abi dedim Galatasaray forması niye aldın dedim. Vallahi bilmiyorum ki, ben de Fenerbahçeliyim dedi. <laughs> Ben de Fenerbahçeliyim dedi. Hanım dedi üstünde Türk bayrağı var diye dedi Galatasaray forması aldı. Yani kumpasa geldik arkadaşlar. <laughs> Olsun. İyi, bu da çocuğa hediye almış. Yine düşüncesi için çok teşekkür ederim. Olsun da giydireceğiz yani, yapacak bir şey yok. Buradan sizin karşınızda da çok teşekkür ederim. Ben şahsen Beşiktaşlıyım. Nasıl giydireceğimi de bilmiyorum. 10 numara Sane diyor bir de. Veririz artık, giyer çocuk, ne olacak. Giysin ha Galatasaray ha şey, sonuçta bizim ülkemizin takımı, Türk takımı. Hepsine de Avrupa'da başarılar diliyorum, Türk takımlarına da. Buradan da tekrar Sami abimize çok teşekkür ediyorum. Kesesine bereket. Hediyeler için çok teşekkür. Allah işini gücünü rast getirsin. Sizlerin de işiniz gücünüz rast gelsin. Endonezya'dan selamlar, saygılar. Hoşçakalın.